Bana gelmedi abi, buradayız, ben geldim ben. Selamünaleyküm. Sizle beraber geldim.
Biliyorum, biliyorum. Nasıl geldin? Ha, boşluk olmasın.
Sayın İl Başkanı Cemal Doğan, Sayın Merkez İlçe Başkanımız Mehmet Nacar, İl Belediye Başkan Aday Adaylarımız, Sayın Karahallı AK Parti Kurucu Başkanı Ahmet Gül, Karahallı AK Parti İlçe Teşkilatı, basın mensupları ve değerli AK Partiler. iki bin bir yılında kurulan, iki bin iki yılında genel ve yerel seçimlerde kısa sürede iktidar olup Türkiye'mizin mahpus tarihini değiştiren AK Parti'nin Karahallı İlçe Başkanlığı aday adaylığı tanıtım toplantısına hepiniz hoş geldiniz. AK Parti İl Başkanımız Sayın Cemal Doğan'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye alkışla davet ediyorum.
Sayın İlçe Başkanlarım, Sayın Uşak Belediye Başkan aday adaylarım, İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, Karahallı İlçe Yönetim Kurulu üyelerimiz ve Karahallı AK Parti'ye gönül vermiş yoldaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. İnsanın teveccühü ve Karahallı'da üç tane belediye başkan aday adayımızın olması belli ki Karahallı'da AK Partili bir belediye başkanına ihtiyaç var. Bunu hem Karahallı'daki oturan arkadaşlarımız, hemşehrilerimiz hem de kendinde özgüveni oluşmuş olan üç tane de belediye başkan adayımız var. Bunlar da bu açığı görmüşler. Karahallı bir belediye başkanıyla yönetilsin. Hizmetlere AK Parti ve Karahallı'da AK Partili bir belediye başkanıyla devam etsin diye bu arkadaşlarımız da aday olmuşlar. Kendilerine hayırlı uğurlu olsun diyorum.
AK Parti Merkez İlçe Başkanı Sayın Mehmet Nacar'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye bekliyorum.
Çok değerli il başkanım, AK Parti'mizin il ve ilçe belediye başkan aday adaylarımız, çok değerli Karahallı kadın ve gençlik kollarımız, hemşehrilerimiz, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Tabii ilimizde e, dokuz tane aday adayımız var. Karahallı'da da üç tane aday adayımız var. Biz teşkilat olarak her zaman şunu söyledik, şunu söylüyoruz. Bizim aday adaylarımız zenginliğimizdir. Herhangi e, bir e, yarış değil, birbirimizle birlikte hareket etme, birlikte beraber yürüme, yol arkadaşlığı yapmadır. İl başkanımız belirtti, fazla da söze gerek yok. Uşak'ta bir tane adayımız olacak, Karahallı'da da bir tane adayımız olacak. Biz de tüm teşkilat olarak o gün açıklandığı gün arkasında olacak diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Misafirler, kendisini tanıtmak üzere AK Parti Karahallı Belediye Başkanlığı aday adayı Sayın Şahin Erdoğan'ı alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Değerli İl Başkanım, İl Yönetim Kurulu üyeleri, İlçe Yönetim Kurulu üyeleri, kadın kolları, gençlik kolları, yönetim kurulu üyelerim, belediye başkanım, belediye meclis üyelerim, mahalle başkanlarım, aday adayı arkadaşlarım, teşkilatımızın güzide üyeleri, hepinize saygılarımı ve sevgilerimi sunuyor, hoş geldiniz diyorum. Öncelikle partimizin kuruluşundan itibaren hizmetleri dokunmuş ve ahiret yurduna göçmüş tüm üyelerimize ve teşkilat mensuplarımıza Yüce Allah'tan rahmet ve mağfiret niyaz ediyorum. Aziz dava arkadaşlarım ve basınımızın değerli temsilcileri, bugün Karahallı Belediye Başkanlığı aday adaylığımı açıklamak üzere huzurlarınızdayım. Burada uzun uzun yapacaklarımızdan bahsetmek istemiyorum. Belediye hizmetlerinde ne yapılacağı, nasıl yapılacağı bellidir. Ancak fark yaratan bir belediyecilik yapmanın ne olduğu sorulursa, AK Parti kurucusu ve genel başkanı olan Başbakanımızın siyasal hayata atıldığı çizgiye ve ürettiği hizmetlere bakmak kafidir.
Değerli misafirler, şimdi kendisini tanıtmak üzere AK Parti Karahallı Belediye Başkan aday adayı Sayın Özkan, pardon, Sayın Ali Topçu'yu alkışlarınızla kürsüye bekliyorum.
Rahmetli Menderes bin dokuz yüz elli dörtte dereye santral yapmış. Allah bin kere razı olsun, kabri cennet olsun. bin dokuz yüz elli dört teknolojisi hala derede geçerli. bin dokuz yüz elli dörtten geçti. Hiçbir belediye başkanının aklına gelmedi mi bu? Bu proje elli dörtten beri bu makineler elli dördün teknolojisi niye üretiyordu?
Bakın dünyada kanal sistemi kalkmıştır. Su kanal sistemi. Boru sisteminde su daha yukarıya, fizik kanunlarına göre yukarıya çıkmaktadır.
Değerli misafirler, değerli AK Partililer, şimdi huzurlarınızda İl Başkanımız, AK Parti İl Başkanı Sayın Cemal Doğan'ı, AK Parti Merkez İlçe Başkanı Sayın Mehmet Nacar'ı, aday adaylarımızı Şahin Erdoğan'ı, Özkan Atak'ı ve Ali Topçu'yu alkışlarınızla sahneye bekliyoruz.
Nerede bizim şey? Evet, hayırlı uğurlu olsun. Allah mahcup etmesin. Bir an önce gitmemiz lazım abi. Abimiz aslında yemek Yani ciğer bilmiyorum, bitmiştir o da. Devam ediyor. Bırakır mısın aşağı?